Rollercoin'de haftalık anket görevleri nasıl yapılır? Buradaki 20 RLT ve haftalık görevlerdeki 20 RLT görevi nasıl yapılır? Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle buradan Task Wall bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan aşağıya inip Time Wall'a giriş yapıyoruz. Time Wall'da sol taraftan Task kısmından View Task diyerek buradaki görevleri görüyoruz. İşte buradaki satın alma görevlerini yapabilirsiniz. Burada mesela 5 dolarlık yatırımla 5 dolarlık satın alma ile bu görevi tamamlayabilirsiniz. Buradan bir 5 dolar yatırım yaptığınız zaman size 50.000 puan veriyor. Bu 50.000 puan da size 4 RLT kazandırıyor Rollercoin'de. Yani 5 dolar yatırarak 4 dolar alıyorsunuz. Tabii ki burada size mantıksız gelebilir ama şöyle bir şey var. Hemen Rollercoin'e tekrardan girelim. Buradan 5 RLT'lik görevi yaptığınız zaman size 20 RLT veriyor. Yine aynı şekilde haftalık görevlerde de 10 RLT'lik görevi yaptığınız zaman size 20 RLT veriyor. Yani bunları yaptığınız zaman toplamda yaklaşık 40-50 RLT almış oluyorsunuz. Yaklaşık 10 dolarlık bir yatırımla 40-50 RLT kazanabilirsiniz. Bir diğer hatırlatma ise burada günlük görevlerde bazen yüksek anket görevleri de oluyor. Mesela bugün gördüğünüz gibi anketlerden 5 RLT kazan diyor. Bunun karşılığında size 10 RLT daha veriyor. Bunlarda da yine bunlara denk getirdiğiniz zaman, yani buradaki çekimlerinizi buna denk getirdiğiniz zaman daha çok RLT kazanabilirsiniz.